Pınar Gültekin bütün Türkiye tarafından izlenen, büyük bir hassasiyetle takip edilen bir davaydı Pınar Gültekin davası ve çok canavarca hislerle çok korkunç bir şekilde katledilmiş bir genç kadından bahsediyoruz. Üniversite öğrencisi bir genç kadın hem boğuluyor, yaşarken yakılıyor, üstüne beton dökülüyor, bir bidona konup nehre atılıyor. Böyle korkunç bir katliamdan bahsediyoruz. Kamuoyu takip ediyordu ve kamuoyunun bu takibi karşısında 2 yıldır hep şu duyguya biz kapıldık. Yani Pınar Gültekin davası aslında adil bir yargılama ile karşı karşıya kalmıyor. Pınar Gültekin davasında mahkeme heyeti katili, failleri koruyan bir tutum alıyor. Bunu hep hissettik ve hatta bunun içinde iddia makamı birkaç kere bu heyeti reddetti. Çünkü adil bir yargılama yapmayacağı izlenimi verdiği için. Buna rağmen kabul edilmedi bu reddetmeler. Adım adım şöyle bir şey gerçekleşti. Zamana yayılan bir dava. Yani aslında bir iki duruşmada ceza verilebilecekken, ağır bir şekilde cezalandırılacakken ve bütün maddi gerçeklik ortaya çıkartılarak yardım edenler, katılanlar, katleden konusunda ceza verilebilecekken 2 yıla yayıldı bu süreç. Bunun da sebebi aslında nasıl ceza vermeden kurtulabilir bu sanıklar kaygısıydı. Bunu açıkçası o salonda oturan herkes de hissetti. Neden böyle bir şey var? Neden biz bir hukuk sistemi için, yargı için böyle bir şey söylüyoruz? Yani bir adliye sarayında gerçekleşen bu duruşma için neden böyle bir duyguya kapılıyoruz? Çünkü bir kere şunda herkes aynı fikirde. Yargı çürümüş durumda, hukuk ölmüş durumda. Büyük bir çürüme var ve biz Pınar Gültekin'in yargılamasında karşılaştığımız şeylerle daha önce birçok davada karşılaştık. Birçok kadın cinayeti bu şekilde aslında kadının hayatını didik didik ederek, katledilen kadını işte o nasıl giyiniyordu, nasıl gülüyordu, nereye girip çıkıyordu, nasıl oturuyordu, nasıl kalkıyordu, bütün bunları teşhir ederek bir şekilde bu katliamın meşrulaştırılmaya çalışıldığını biz gördük bugüne kadar. Aynısı Pınar Gültekin'de de oldu. Yani biz şunu gördük. Bir kere erkek yargı sistemi işliyor. Biraz önce anlattığım şey bunun bir kez daha göstergesi oldu. Erkek yargı sistemi, erkek egemen anlayış bu <clears throat> davada <clears throat> maddi gerçeği açığa çıkartacak bir güce sahip değil. Çünkü zaten bir patriarkal bir bakış açısıyla ele alıyor meseleyi ve erkeği ve ailesini bu katliama destek olanlara, yardım edenleri korumaya yönelik olarak bir tutum almış durumda. Bir kere böyle bir zihniyet var. Bu zihniyetin bir uzantısı da şu oldu. Katil şunu söyledi. İyi ki Cumhurbaşkanımız İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi. Bunu söyledi. Buradan bütün kadınların, bütün toplumun duymasını da istiyorum gerçekten. Çünkü bu İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmenin erkek faillere güç verdiğini biz söylüyoruz. Kadın cinayetlerinin gerçekleştiren kişilere güç veren bir karar olmuştur bu. Onları cesaretlendirmiştir. Şunu düşünüyorlar, öldürürüm, birkaç yıl yatarım, çıkarım diye düşünüyorlar. İşte bu bir kez daha gerçekleşti ve bunu açıkçası Cemal Metin Avcı isimli bu katil açıkça ifade etti. İyi ki Cumhurbaşkanımız İstanbul Sözleşmesi'nden çıktı diyerek kendisinin nasıl burada korunduğunu açıkça ortaya koymuş oldu. Ama İstanbul Sözleşmesi yürürlükte olmadığı için 6284 sayılı kanun uygulanmadığı için, gerçek anlamda uygulanmadığı için bugün görüyoruz ki ne yazık ki katiller ellerini kollarını sallayarak çıkıp dolaşabileceklerini umabiliyorlar ve böyle büyük bir ödül anlamına gelen cezasızlık ile karşı karşıya kalabiliyoruz. Kadın mücadelesi haklı bir mücadele ile sesini yükseltiyor. Binlerce, on binlerce kadın, yüz binlerce kadın 8 Mart'larda erkek şiddetine karşı aynı zamanda sokaklara çıktı. Ama bu yargı sistemi diyor ki ya da bu iktidar diyor ki biz erkekler kadınları öldürmeye devam edebilir, biz erkekleri korumaya devam edeceğiz diyerek meydan okuyor. Yani bu aslında tabii ki kadınların özgürleşmesine bir meydan okumadır aynı şekilde. Erkek egemenliğinin sürmesi, erkek devlet anlayışının sürmesi anlamına geliyor. Bu konuda yargı Kadınlara bir kez daha sizin taleplerinizi görmeyeceğim, sizin isyanınızı, sizin sesinizi duymayacağım dedi. Demin de söylediğim gibi bir erkeğin beyanını esas alırken, hiçbir delile, maddi gerçekliğe dayanmayan beyanını esas alırken kadınların sesine kulaklarını kapattığını görüyoruz. Biz HDP olarak Pınar Gültekin davasını çok önemsedik. Bu davanın pek çok yönü var. Yani Pınar Gültekin bir kadın, bir üniversite öğrencisi, bir Bitlisli bir Kürt kadın olarak da Muğla'da katledilmiş bir kadın. Dolayısıyla Pınar Gültekin'i yalnız bırakmak istemedik. Bütün kadınları yalnız bırakmak istemediğimiz gibi bütün duruşmalarına katıldık. Pınar Gültekin'i bir erkek savundu. Bizim bütün çabalarımıza rağmen feminist avukatların katılması bir türlü gerçekleştirilemedi. Bu da büyük bir eksiklik oldu diye ben düşünüyorum. Çünkü karşı tarafta 8 tane savunan avukat vardı. Bunlardan 2 tanesi kadındı. Katili ve ailesini savunan 8 avukat vardı. Bu tarafta ise Rezzan Bey ve onun ofisinden bir ekip vardı. Oysa orada feminist avukatların olması başka bir havada estirecekti. Bir bu eksikliğe vurgu yapmak istiyorum. Bir de biz hani kadın mücadelesini yükseltiyoruz. Dayanışma, kadın dayanışması zaten aslında toplumsal mücadeleye de örnek olan bir dayanışma var. Bunu daha çok güçlendirme ihtiyacımız olduğu Pınar Gültekin davasında kendini ortaya koydu ve daha örgütlü bir şekilde kadın mücadelesinin sesini daha yükseltmemiz gerekiyor. Şunu da anladık biz bu dönemde. Biz eğer bu otoriter rejimi yıkamazsak o zaman ne erkek adaleti değiştirebiliriz ne de bu kadın cinayetlerinin önüne geçebiliriz.